Küçük, ne yapıyorsun? Görevimizi yerine getirelim. Hava sıcak, her yere su koyalım. Bu canları unutmayalım. Yaz, gel bebeğim. Gel. Gel anne. Bak bebeklerine getirdim anneciğim, gel. Gel. Gel bebeğim. Gel. Gel. Gel anneciğim sen. Gel anneciğim, gel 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 gel. Al anneciğim, size su getirdim bebeğim. Hadi bebeğim. Ne oldu annem? Gel. Gel. Anneciğim. E, seviyorum kızım. Sen de çok fenasın ya. Yaz. Gel anneciğim, hadi suyunuzu için. İçin bebeğim hadi. Hadi kızlarım. Çok güzelsin annem. Sen de çok güzelsin. Gel. Gel bebeğim. Bir alışamadın gitti bize be. Hadi için suyunuzu bakalım.